Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine karşınızdayım. Şimdi müşterimiz bugün Pilsan marka çok eski bir araç getirdi. Şöyle göstereyim. Yani çöpe atsanız alınmayacak bir araç ama biz müşterimizin sıfır veya sıfırı zaten kimse getirmez. Eski araçlarını yapmak zorundayız. Yani tesisatı şu diyebilirim. Şöyle üç dört tane daha kablo var. Böyle inşaat kablolarını bağlamışlar. Bu araba gitmiyor diyor. Sıfırdan beri de ben de diyor iddia ediyor. Şimdi ben buna bir tesisat çekiyorum. Şu şekilde hani çıkma bir tesisat taktım. Oldu. Yani şu şeylerini böyle bağlamış. Ben şey yapmadım ben. Geri aynı şekilde te-, o tesisatı çıkartıp kendi tesisatımı takıyorum. Tabii ben biraz daha düzgün yapmaya çalışıyorum. Acemi işi olmuş. Ee, aracımız çalıştı. Hatta o tesisatta hızlı yavaş yoktu. Yani iki modlu tesisat yaptım. Hızlısı yavaşı da olsun diye. Çok da uygun bir, bir ücrete yaptım. Abimiz biraz Trabzonlu, pazarlığı seven bir abimiz. Ee, arkaya on iki volt kırk beş amper akü koymuş. Motorlarına bir şey olmuyor ama tesisatı dediğim gibi işte yanmış. İnşaat şeylerinden, kablolarından tesisat yapmışlar. Şimdi bizim tesisatımız zaten on iki volt yirmi dört voltu bile kaldırır. Yani çünkü kendi çocuğumun aracından daha önceki videolarımda da hani hızlı giden atmıştım. Tesisatta bir sıkıntı olmuyor. Şimdi vitesini yapıyorum. Bu vitesler mesela Pilsan'ın şu vitesleri genellikle bozuluyor. Bozulduğu zaman buradan sökülmüyor. Tabii bizim Türk insanı olarak her zaman bir çaremiz var. Şurayı kesiyoruz. Buradan şunu sokup tabii ki de sıcak silikonla silikonladığımız zaman, tabii bunu monte ettiğimiz zaman ürünümüz çalışmaya başlıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şu elli T L, şu yirmi T L. Yani fark orada oluyor. Ücret olarak daha minimuma düşüyor. Yani bunu yapacağız. Dediğim gibi kameramanın olmaman, olmadığı için bağlama şeylerini çekemiyorum. Yani şu araçların tesisatlarını değiştirebilirim. altı volttan on iki volta. Mesela şuradaki aracım altı volttu. Onu da on iki volta çevirdim. Ee, bu şekilde. Şimdi ilerleyen videolarda daha değişik araçlar yapmak için planlarım var. Yani kendim bir araç yapmaya çalışacağım ama biraz proje aşamasında daha. Bakalım. Şimdilik görüşmek üzere. Soru ve önerileriniz için veya görüşleriniz için veya yardım talepleriniz için yani YouTube sayfam, ondan sonra web sayfam, haritalarda akülü araba tamir bakım Enes Usta yazdığınız zaman konumum, numaram çıkıyor. Oradan mesajlaşma bölümünden mesaj atabilirsiniz.
Yani çoğu arkadaşıma yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani elimden gelmezse de dükkanıma çağırıyorum. Yine tabii benim için ilk önce maddiyat değil, maneviyat. Ki müşterilerim bunu çok iyi biliyor. Genellikle müşterilerimle aramda arkadaşlık kuruluyor. Ee, bu şekilde videolar çekerek de siz değerli izleyicilerime biraz yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de video da izliyorum çok. Hani bu akülü araba konusunda değil ama başka kendi aracım konusunda mesela YouTube'a başvuruyorum. Hani şurasında ne var, şurasında ne var diye. Siz de böyle küçük kısa videolarımdan yararlanabilirsiniz.